Kurban Cenab-ı Hakk'a yakın olmak, yaklaşmak maksadıyla yapılan bir ibadettir. Tabi kurban dediğimiz zaman her devirde insanlar kendi ibadet anlayışlarına göre Cenab-ı Hakk'a yakın olmak istemişler ve Cenab-ı Hakk'a bir takım mali ibadetlerini sunmak istemişlerdir. Evet. Bunu ilk defa Habil'le Kabil olayında görüyoruz. Kur'an-ı Kerim'de anlatıldığı üzere her ikisi Cenab-ı Hakk'a yakın olmak amacıyla bir kurban takdim ediyor. Dediğimiz gibi kurban yakınlaşmak olduğu için burada tabii ki bizim kurban bayramında kestiğimiz kurbanla Habil'le Kabil'in kurbanının çok doğrudan bir bağlantısı yok. Çünkü burada Kabil herhangi bir hayvanı kurban etmiyor. Habil ise en sevmiş olduğu, en çok sevdiği hayvanlardan birisini, en semiz olanını kesmek suretiyle Cenab-ı Hakk'a takdim ediyor. Daha sonra biz Hz. İbrahim Aleyhisselam'la birlikte kurbanı görüyoruz. İbrahim Aleyhisselam görmüş olduğu bir rüya üzerine, ki rüyasında inni era fil menam enni ezbahuk diyor. Oğlu İsmail'e ben rüyamda seni kurban ettiğimi görüyorum, kestiğimi, kurban ettiğimi görüyorum diyor. O zaman da Hazreti İsmail Aleyhisselam büyük bir teslimiyet göstererek "Kâle ya ebetif'al mâ tu'mer", babacığım öyleyse sen emrolunduğun şeyi yerine getir, bunu yap. Seteciduni inşaallahu mines sabirin. İnşallah beni sabredenlerden bulacaksın diyor.
Evet.
Ve netice itibariyle kurban görevini yerine getirmek üzere Hz. İbrahim Aleyhisselam oğlunu yatırdığı zaman ve her ikisi Allah'a teslimiyet gösterdikleri zaman, ki buradaki ifade Kur'an-ı Kerim'de geçen ifade son derece önemlidir. Felemma eslema, ne zaman ki her ikisi Allah'a teslim oldular. Demek ki kurban bir teslimiyettir. Yani kurban şu demektir: Rabbim ben en sevdiğim malımı, değerimi, efendim paramı, hayvanlarımı senin için takdim etmeye, senin için sunmaya hazırım. Gerekirse canımı da Hazreti İsmail'in olayında olduğu gibi, İbrahim ve İsmail'in olayında olduğu gibi canlarımızı da sana vermeye hazırız. İşte burada bir teslimiyet gösteriyorlar.
Evet.
Ve Hazreti İsmail Aleyhisselam oğlunu kesmek üzere yöneldiği zaman ve bıçağı da sürdüğü zaman bıçak bir mucize olarak Hazreti İsmail Aleyhisselam'ı kesmiyor ve netice itibarıyla tabii ki bu bir imtihandır. Cenab-ı Hak Teala Hazretleri Cebrail Aleyhisselam vasıtasıyla gökyüzünden bir koç gönderiyor. Ve bu koçu kesmesini, İsmail'i kesmemesini ona söylüyor.
Evet.
Ve böylece zaten ayet-i kerimede bu geçiyor. وَفَدَيْنَاهُ بِذِبْحٍ عَظِيمٍ. Tabi burada koç ifadesi geçmiyor. Biz büyük bir kurban ona takdim ettik diyor. Buradaki koçun, hayvanın koç olduğunu müfessirler bize beyan buyuruyorlar. Ve bunun bir imtihan olduğunu. İnne hâzâ lehuvel belâul mubîn. Şüphesiz ki bu çok açık bir imtihandır diyor. Ve bu imtihandan başarıyla İsmail Aleyhisselam'la birlikte İbrahim Aleyhisselam çıkıyorlar. İnna kezalike neczil muhsinin. Bu ifade de çok önemlidir. Biz bu şekilde iyi olan insanları, iyilik yapan insanları mükafatlandırırız. Demek ki kurban aynı zamanda iyi insan olmanın, güzel insan olmanın da bir vasfıdır, bir alametidir. Kişiyi iyi insan yapmaya yönelik bir ibadettir. Kurban kesmenin hükmü konusunda bizim ulemamız farklı görüşler ileri sürmüşlerdir.
Evet.
Hanefilerde, Hanefi mezhebinin görüşü bu konuda kurban kesmenin vacip oluşudur. Yani kurban kesmek bir mükellefiyettir, bir sorumluluktur, bir vücubiyet ifade eder. Dolayısıyla kurban kesmeyen kimseler vacibi yerine getirmedikleri zaman Allah'ın indinde sorumlu olurlar ve günahkar olurlar. Şafii mezhebine göre kurban kesmek farz değildir, sünnettir. Tabii ki her mezhebin delilleri vardır. Burada daha çok hani bu mezhebe göre vaciptir, bu mezhebe göre sünnettir yerine kurban kesmeye, kurban ibadetini yerine getirmeye gayret göstermemiz gerekiyor. Bu ibadeti yaşatmaya, gelecek nesillere aktarmaya gayret göstermemiz gerekiyor. Bu yüzden Şafii olan kardeşlerimiz de kurban kesmeye özen göstersinler. Çünkü ben de biliyorum ki Şafii bölgelerinde pek hani sünnet olduğu için kurban kesilmiyor.
Evet.
Sanki bir bayram yaşanmamış gibi oluyor. Burada da çoluk çocuk, ailece ve toplum olarak bayramın yaşanabilmesi için onların da kurban kesmeye özen göstermeleri gerekiyor. Kurban kesmek sadece bizim ümmette değil, anlattığım üzere geçmiş ümmetlerde de var olan bir ibadettir. Ve likulli ümmetin cealna menseken liyezkurusmallah, Cenab-ı Allah buyuruyor. Her ümmetin kurban kestiğini, efendim Allah'ın adını anmak için kurbanlar takdim ettiklerini, kurban kestiklerini belirtiyor ve bunlarla ilgili daha onlarca ayet-i kerimede belirtiliyor.
Evet.
İnna a'taynâkel kevser, Kevser suresinde okuduğumuz ayet-i kerimede burada venhar ifadesi de Müfessirlerin önemli bir kısmına göre kurban kesmek olarak tefsir edilmiş, anlaşılmış ve zaten Hanefilerin buradaki vücubiyet delillerinden bir tanesi de kurbanın vacip olduğu delillerinden bir tanesi de bunun aynı zamanda venhar ifadesinin kurban kes anlamına gelmesidir.
Peki hocam kimler kurban kesmekle yükümlüdür?
Kurban kesmek için kişinin öncelikle Müslüman olması, akıllı olması, ergenlik çağına gelmiş olması ve misafir olmaması, mukim olması, kurban günleri içerisinde nisap miktarı mala sahip olması gerekiyor.
Evet.
Nisap miktarı malda 80,18 gram altın veya buna eşdeğer altın ya da paradır.